Evet sevgili kardeşlerim, sizlerle beraber edebiyat kısmıyla yolumuza devam ediyoruz. Alfabeleri gördük, alfabeleri şifreledik. Daha sonra sizlerle beraber sözlü edebiyatta neler var, yazılı edebiyatta neler var, bunlara şöyle bir göz attık. Hadi gelin şimdi de destanlara bakalım mı? Sözlü edebiyatın en güzel örneklerinden ve özellikle kardeşlerim destan devlet eşleştirmesiyle yolumuza devam edelim. ÖSYM buradan çok ilginç bir yıl bir soruyla geldi. Mesela Ergenekon destanının içeriğini verdi ve Ergenekon destanını sordu. Öğrenciler ondan sonra bütün destanların içeriklerini ezberlemeye çalışmaya başladılar ama defalarca uyardım. Sevgili kardeşlerim, Milli Eğitim Bakanlığı kitabında okuma parçası, o yüzden Ergenekon destanını sordu. Başka destanın içeriği gelmez desem de sözüm hiç fayda etmedi. Sormazlar. Kardeşlerim, okuma parçası olduğu için Ergenekon destanı soruldu. O yüzden sizlerden ricam, oturup da bu destanların içeriklerine çalışmayın. Hangi destan kime aitmiş buna dikkat edin yeterli. Mesela tarihte bilinen ilk Türk topluluğu, tarihte bilinen ilk Türk kavmi, tarihte bilinen ilk Türk kardeşlerim boyu diyelim. Ne derseniz deyin, özellikle Alper, Tunga ve Şu destanına sahip. İskitler, Sakalar. Bilinen en ünlü hükümdarı Alp Er Tunga'ydı biliyorsunuz. Hatta kadın hükümdarımız Tomris Hatun vardı. Bozkır'ın kuyumcularıydı onlar. Balbal, üzengi, hayvan üslubu ilk kez onlarda ortaya çıkmıştı. Altın işlemeciliğinde bir numaraydı İskitler, Sakalar. Amazon kadınları efsanesi de onlara aitti. Alper Tunga ve Şu destanı da onlarda. Peki ya tarihte bilinen ilk Türk devleti Asyahun Devleti'ne ne demeli? Asyahun Devleti kardeşlerim tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Teoman bilinen ilk hükümdarı, en ihtişamlı dönemini yaşatan Metehan, ardından Kiyok, ardından Hohenya, Çiçi adı verilen hükümdarlar gelip geçmiş. Mesela Oğuz Kağan Destanı, Dede Korkut kardeşlerim, Oğuz Kağan Destanı Kaşgarlı Mahmut'un Divan-ı Lügat-ı Türk'ünde de yer alır. Aynı zamanda Alper Tunga mesela Divan-ı Lügat-ı Türk'ten öğreniriz. Özellikle Oğuz Kağan Destanı Asya Hun devletine aittir. Hatta Metehan'ın hayatını anlattığı ifade edilir.
Manas Destanı dünyanın en uzun destanı olarak geçer. Hatta Manas Destanı'nı biz söylerken şu özellik soru olarak gelebilir deriz. Nedir o? Özellikle İslam öncesi ve İslami dönemi ele alan tek destan kardeşlerim Manas Destanı olarak geçer. İslam öncesi ve İslami dönemi ele alan tek destan Manas Destanı olarak ifade edilir. Sevgili kardeşlerim, Yenisey yazıtları ve Manas Destanı'nı gördün mü Kırgızlar demeyi unutma. Kardeşlerim, Türeyiş ve Göç Destanı Uygurlara aittir. Türeyiş ve Göç Destanı. Bozkurt ve Ergenekon Destanı kendilerine Aşina soyundan, dişi kurdun soyundan geldiğine inanan Göktürkler destanlarında hep ongun yani kutsal hayvan olarak kardeşlerim kurdu kullanmışlardır. Mesela Ergenekon'da yol gösterici olan kurt, Bozkurt Destanı da yine aynı şekilde önde olan kurt motifidir kardeşlerim. Aynı zamanda Oğuzların Dede Korkut hikayeleri vardır. Kıpçaklar, Kumanlarla giriştikleri mücadele sonucunda ortaya çıkan Dede Korkut hikayeleri. Özellikle kardeşlerim 2018 yılında UNESCO Kültür Dünya Miras Listesi'ne ne yapmıştır? Alınmıştır bunlar. Sevgili kardeşlerim, bunları eşleştir. Bir de belki hiç duymadınız ama özellikle bunu da belirtmek isterim. Bulgarların Şan Kızı destanı var. Şan Kızı destanı da Bulgarlara ait. Alper Tunga ve Şu destanı İskitlerde, Oğuz Kağan destanı Asyahun'da, Manas destanı Kırgızlar'da, Türeyiş ve Göç destanı Uygurlar'da, Bozkurt ve Ergenekon destanı Göktürkler'de, Dede Korkut hikayeleri de Oğuzlar'da ne yapar? Yer alır. Kardeşlerim, İslami dönem ve İslam öncesi dönemi ele alan tek destan Manas'tır. Dünyanın en uzun destanı Manas'tır. Bunlara dikkat edin. Bunlar ya karşılaştırma ya da Manas destanı içeriği bu şekilde verilerek ne yapılabilir? Sorulabilir. Bir de kardeşlerim bizim değil ama Türklere ait değil ama Türklerin etkisiyle birlikte ortaya çıkan destanlar var. Mesela Almanların milli destanı Nibelungen destanı var. Kardeşlerim, Burgondlar denilen bir kavim isyan eder. Germenler de Attila'dan yardım ister. Cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı kamçısı Atilla yardımı gönderir ve Burgondların isyanı bastırılır.
Germenler de Nibelungen destanını yazarlar o dönemde. Nibelungen destanı Atilla'dan övgüyle bahsederler. Babacan derler kardeşlerim. Özellikle yardımseverliğini öne çıkartırlar. Etzel ifadesini kullanırlar. Igor destanı Ruslara aittir. Rusların milli destanıdır. Özellikle Rus prensi Igor Kuman Kıpçaklar tarafından öldürülünce Rusların milli destanı Igor destanı ortaya çıkar. Şeyhname, yani bu destan değil aslında ama Firdevsi'nin eseri. Peki bizimle ne alakası var? İranlı yazar Firdevsi'nin eseri. İçinde Sakalardan bahsediyor. İçinde Alper Tunga'dan bahsediyor. Afrasyap ifadesini kullanıyor. Kardeşlerim, Sakalarla Persler arasındaki mücadeleleri anlatır. Peki gelelim biz yazılı edebiyat kısmına. Yazılı edebiyat, kitabe, abide, yazılı edebiyat kısmında. Sevgili kardeşlerim, özellikle Yenisey yazıtları, Türk tarihine şöyle bir baktığınızda taşın yaşı incelendiğinde en eski yazıtların Yenisey yazıtları olduğu görülür. Kırgızlara aittir. Orhun abideleri kardeşlerim Göktürk, 2. Göktürk Devleti Kutluk Devleti'ne aittir. Aynı zamanda Karabalgasun yazıtı Uygur kardeşlerim devletine aittir. Sevgili kardeşlerim, Karabalgasun, dikkat ediniz, Moyençur, Sineuşi diye de geçer. Sekiz Yükmek, Altın Yaruk, Taryat, bunların hepsi Uygurlara ait. Adamlar yerleşik hayata geçmişler ya, her yeri taşlarla doldurmuşlar, kitabelerle doldurmuşlar resmen. Peki özellikle yazıtların içeriğinden soru gelirse Orhun abidelerine dikkat etmemiz lazım. Orhun abideleri önemli. Ama yine de şöyle bir kez daha söyleyelim. Yenisey yazıtları Kırgızlara aittir. Orhun abideleri, Göktürk kitabeleri 2. Göktürk Devleti'ne aittir. Kutluk Devleti'ne. Karabalgasun yazıtı Uygur Devleti'ne aittir. Moyençur, Uygurlara en ihtişamlı dönemini yaşatan Moyençur, Sineuşi yazıtlarını dikmiştir. Sekiz Yükmek, Altın Yaruk, Taryat da yine Uygurlara ait olan yazıtlardır. Sevgili kardeşlerim, bunları eşleştirdim. Bir de ilk Türk şairimizi gördün mü? Aprin Çor Tigin diyorlar ona. Aprin Çor Tigin ilk Türk şairimizdir. O da Uygurlar döneminde yaşamış. Orhun abideleri bugün Moğolistan sınırları içerisinde yer alıyor. Bengü taşlar, Orhun abideleri.
İkinci Göktürk Devleti döneminde dikilmiş Orhun abideleri, Bengütaş dediğimiz bu kitabeler. Bugün Moğolistan sınırları içerisinde yer alan bu taşlar incelendiğinde 3 kişi adına dikildiği görülüyor. Kardeşlerim, özellikle Tonyukuk kendi anıtını kendisi yazan bir adam. Tonyukuk, Vezir Tonyukuk. 725 tarihinde kendi anıtını kendisi yazmış. O yüzden de Türk tarihinin ilk tarih yazarı olarak bilinir. Aynı zamanda onun için çok sonradan söylenen bir cümledir bu. Türklerin Bismarck'ı olarak görülür. Almanların akıl hocası Bismarck varsa bizim de Tonyukuk'umuz var diyerek övünmüşüz. O yüzden de Türklerin Bismarck'ı olarak ifade edilmiş. Sevgili kardeşlerim, Kültigin anıtı. 732'de Kültigin anıtı ve 735'te de Bilge Kağan anıtları Yolluk Tigin tarafından ne yapılacak? Yazılıp dikilecektir. Özellikle Orhun abideleri 3 kişi dönemine ait bilgi içeriyor. Kimler? Vezir Tonyukuk, kardeşlerim Kültigin ve Bilge Kağan. Tonyukuk kendi anıtını kendisi yazıyor ama Bilge Kağan'la Kültigin anıtlarını Yolluk Tigin yazıyor. Sevgili kardeşlerim, bir bilgi daha vereyim sizlere. Bu da güncel bir bilgi olsun. Mesela Kutluk Kağan'a ait bir yazıt bulundu, biliyor musunuz? Ya yavaş yavaş müfredat değişecek. Kutluk Kağan'a ait bir yazıt ne yaptı? Bulundu. Hatta içerisinde Türk kelimesinin de geçtiği söyleniyor. Hani diyorduk ya, Türk adının geçtiği ilk Türkçe metinler bunlardır. Artık denmeyecek ama henüz daha müfredata girmedi. Yakın takipte olun. Ne olur ne olmaz müfredata girdiğinde zaten size bunu ne yaparım? Söylerim. Sevgili kardeşlerim, özellikle 3 kişi adına dikildi dedik. Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan. Son araştırmalarda Kutluk Kağan adına da bir yazıtın, İlteriş Kağan adına da bir yazıtın bulunduğunu ne yaptık? Söyledik. Peki bu yazıtların önemi nedir? Türk adının geçtiği Türklere ait ilk yazılı metinlerdir. Kardeşlerim, Göktürkler, Orhun abideleri, Göktürk kitabeleri, sonuçta İlteriş Kağan'ın yazıtı da onun içerisinde. Türk adı bunlarda geçiyor. İkinci Göktürk Devleti döneminde dikilen yazıtlarda geçiyor. Türk tarihi hakkında bilgi veren yazılı bir kaynaktır. Güzel. Tarihi ve siyasi bir nutuk niteliğindedir.
Kardeşlerim, ey Türk evladı, üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini töreni kim bozabilir diyor. Sevgili kardeşlerim, hitabet sanatını görüyorsunuz değil mi? Türkçenin zengin ve işlenmiş bir dil olduğunun kanıtıdır bunlar. Hükümdarın millete hesap vermesi bakımından demokrasi göstergesi olarak geçer. 1709'da İsveçli yüzbaşı John van Strenbeck tarafından keşfedildiler. Bulundular. Bulan kişidir bu. İsveçli yüzbaşı John von Strenbeck kardeşlerim. Onu da söyleyemiyorum ya. <laughs> Telaffuz edemiyorum ya. Strenbeck deyip geçiyorum. Mesela okuyan kim? 1893'te Danimarkalı Türkolog William Thomson. Bak bunu güzel telaffuz ettim, gördün mü? Bir İngiliz aksanıyla. William Thomson. Sevgili kardeşlerim, bu adam okuyor. İlk çözdüğü kelime Tengri oluyor, biliyor musunuz? Oradan başlıyor kardeşlerim yazıtları inci gibi dizmeye. Ey Türk evladı, üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini yani devletini, töreni kim bozabilir? Yeter ki Çin'in yumuşak ipeğine ve güler yüzlü prensesine aldanma diyor. Böl, parçala, yönet politikasına kanma diyor. Yazıtların bir yüzü Türkçe, arka yüzü Çin'e bakan tarafı Çince yazılmış. William Thomson okumuş, Strandberg bulmuş kardeşlerim ve Türkiye'de de özellikle ilk çalışmayı Necip Asım yapmış. Bu detay Türkiye'de Orhun abideleri üzerine ilk çalışma Necip Asım tarafından ne yapılmıştır? Yapılmıştır diyoruz. Evet, şimdi İslamiyet öncesi Türk tarihinin en önemli noktalarından biri. Kavramlar. Kavram soruları gelir. Şıklarda kavramlar yer alır. Soru köklerinde kavramlar yer alır. O yüzden de belli başlı kavramları öne çıkartalım. Mesela ne var? Toygun. Bak yavaş yavaş tane tane. Sizin önünüzde var bu değil mi? Vallahi helal olsun birinci online'a. Bizim slaytları aldı, ne güzel kitap haline getirdi, size gönderdi. Müthiş hizmet. Kardeşlerim toygun, toygun, toygun. Kurultaya katılan kişilere toygun denilir. Kardeşlerim kurultay demişken kurultayda oturma düzenine orun adı verilir. Orun kurultaydaki oturma düzenidir. APA sivil yöneticidir. APA sivil yönetici olarak geçer. Mesela Taayukı hükümettir.
Buyruk hükümet üyeleridir. Ayukı hükümet, buyruk hükümet üyeleri olarak geçer. Aygucı vezirdir. Aygucı, öge vezirdir. Vezir. Bunlar siyasette önemli kavramlar. Toygun, kardeşlerim, ayukı, buyruk, aygucı, orun, bunlar önemli kavramlar. Sevgili kardeşlerim, özellikle Tarkan askeri yöneticidir. Tarkan askeri yönetici. Külçor hanedan üyesi tecrübeli komutan. Tigin Kağan'ın oğlu, hükümdarın erkek evladı. Ataman Tigin'in eğitmeni. Şat hanedan üyesi olan vali. Yelme keşif koludur. Düşmanın durumunu öğrenmek amacıyla görevlendirilen keşif kolu yelme olarak geçer. Burada ayukı, buna dikkat et. Hükümet, buyruk, bakanlar kurulu, aygucı, vezir, orun, kurultayda oturma düzeni. Bunları kurultay anlatırken ne yapmıştık? Görmüştük kardeşlerim. Bir kez daha üstünden geçelim. Mesela Tigin, Kağan'ın oğlu, Ataman, İnanç, İnal. Bak bunları da yanına yaz. Yazarak da öğren. Her şeyi yazmadık canım. O yüzden de kardeşlerim istiyorum ki yazın. Yazarak da hafızaya yerleştirin. Ne güzel not alanlar var değil mi? Böyle postitlere yapıştırıyorlar, duvarlarını süslüyorlar, fotoğrafını çekiyorlar. Ya Onur hocamın notları deyip beni de etiketleyip ne yapıyorlar? Paylaşım yapıyorlar. Aferin onlara. Gerçekten güzel çalışıyorlar. Sizler de not alarak çalışmayı unutmayın. Sevgili kardeşlerim, İnanç, İnal, Ataman, Tigin'in eğitmenidir. Unutma. Bunlar önemli. Peki diğer noktaya baktığımızda sevgili kardeşlerim Tudun vergi memurudur. Imga, ımga vergi toplayan kişi Köktürklerde. Imga demiş Köktürkler vergi toplayan kişiye. Mesela agılık hazine görevlisidir. Agılık hazine görevlisi. Tamgacı mühürdardır. Bitikçi katiptir. Mesela ır bestedir. Küggü melodidir. Kopuz, timpani, kitara, köpürge müzik aletidir. Müzikte de uğraşmışlar adamlar ya. Ir beste ne güzel değil mi? Kük, melodi, kopuz var, kısa saplı saz, timpani var, kitara var, köpürge var. Bunlar var ya ulusal müzik aletleri ha. Yani mesela kün, halk demektir. Oksuzluk, bağımsızlık, kün, halk bunları da görmüştük. Kardeşlerim fresk, dikkat edin duvar resmidir. Bedizci denilen ressam tarafından yapılan duvar resmine fresk adı verilir. Peki uçma cennet.
Ahiret inancının göstergesi. Tamu, cehennem. Sevgili kardeşlerim Umay, tanrıça. Yu, cenaze töreni. Bak bazen testlerde çıkıyor ha Umay. Öğrenci diyor ki hocam Umay ne diyor? Tanrıça. Yu, cenaze töreni. Kurgan, mezar. Bal, bal, mezar taşı. Kardeşlerim şaman, kambaksı, din adamı. Stupa, Uygurlarda görülen tapınak mimarisi. Ögü, anne, öksüz, anasız anlamında kullanılır. Kangı, baba. Kalıngı, <laughs> başlık parası. Ulan buna da kalınk demişler ha. <laughs> Hani diyorlar ya kalın bilezik isterim, kalın kolye isterim. Ya kalıngı, başlık parası. Sevgili kardeşlerim, o zaman kavramları da bir soru cevap yapalım mı sizlerle beraber? Önemli kavramları ben sorayım, sizler söyleyin. Kurultaya katılan kişilere ne ad verilir? Duyamadım. Evet, Toygun. Hükümet neydi peki? Hükümet. Ayukı. Hükümet üyeleri Bakanlar Kurulu. Çok güzel, buyruk. Hükümdar olmadığında yerine kurultaya bakan vezir. Aygucı. Tiginin eğitmeni hocası. Ataman. İnanç, inal, ataman. Hanedan üyesi olan vali. Şat. Savaşlarda düşmanın durumunu öğrenmek için keşif kolu. Yelme. Vergi memuru. Çok güzel. Tudun. Mühürdar. Evet. Damgacı. Damgacı. Mühürdar. Peki kurultayda oturma düzenini ifade eden töre? Orun. Hükümdarın iktisadi gücü. Evet. Ülüş. Değil mi? Üleştirmek. Hükümdarlık yetkisinin Tanrı tarafından verilmesi. Kut. Bağımsızlık. Oksuzluk. Melodi. Kük. Uygurlarda ıslanmış kireçten yapılan duvar resmi. Fresk. Uygurlarda ressam. Bedizci kardeşlerim. Bunlara dikkat et. Bedizci. Peki katip. Bitikçi. Halk. Çok güzel. Kün. Cennet. Uçma. Cehennem. Tamu. Mezar taşı. Balbal. Din adamları kimlerdi? Şaman kambaksı. Hazine görevlisi. Aglık. Anne. Ök. Öksüzden aklınıza gelsin. Baba. Kang. Başlık parası.
Kalın olarak ne yapıyor? Geçiyor. Evet sevgili kardeşlerim, sizlerle beraber İslamiyet öncesi Türk tarihinin altından girdik, üstünden çıktık. Siyasetle başladık. Asya Hunları, İskitler, Asya Hunları, Avrupa Hunları, 1. Göktürk, 2. Göktürk, Uygur derken diğer Türk devletlerini gördük. Daha sonra kültür ve medeniyet içerisine girdik ve sizlerle beraber kavramlarla İslamiyet öncesi Türk tarihinin son videosunda kardeşlerim tamamlamış olduk. 7. video. 7 videoda İslamiyet öncesine şöyle bir dinleyin. Sadece dinleyin ha. Küçük küçük notlar alın. Sonra bir kez daha tekrar edin. İslamiyet öncesinden asla soru kaçırmazsınız. Bu anlattıklarımdan bir tanecik soru gelecek. Onu da rahatlıkla kardeşlerim yapacağınıza eminim. Hadi bakalım Türkleri İslamiyet'e kavuşturalım değil mi? Türkistan tarihiyle videolarımıza ne yapalım? Devam edelim. Hadi bakalım sevgili kardeşlerim, oturmaya mı geldiniz? Yavaş yavaş, ağırdan diğer videoya doğru geçiyoruz.
Aman akşamın olmaz. Haydi akşamın olmaz. Öttür kaşıklarını göreyim seni.